Ülkemizdeki muhalefet partilerini başarılı buluyor musunuz?
Çok güzel bir soru sordun. Arkadaşlar ben dün akşam saat 1'de geldim yurt dışından. 37 yıldır yurt dışındayım. Dünyanın çivisi çıktı. Sorun tek Türkiye değil. Her tarafta ekonomik kriz var. Belçika'da çok pahalı oldu. Bu siyasetin boku çıktı. Tamam mı? Ben açık konuşuyorum. Ben bunu Belçika'da geçen hafta ben oy kullandım. Kendim de sosyal demokrat bir adamım. Solculara da söyledim. Milletvekilleri ve bakanlara. Arkadaşlar bütün siyaset dünyada paranın, sermayenin kölesi oldu. Ben solculara demediğimi bırakmadım. Evime geldiler 15 kişi. Arkadaşlar dünyada bir sorun var. Ülkede bir sorun var. Bu gidişat gidişat değil kardeşim. Tamam mı? Tek buradaki muhalefet değil. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ben açık konuşuyorum. Ben de laga luga yok. Sol görüşlü bir adamım. Sorun sol sağ değil. Dünyada çok büyük bir oyun oynanıyor. Bu Avrupa'da da öyle. Şimdi konuşacağım belki havaalanında tutuklanırım diye. Yani burası için değil. Arkadaşlar çok büyük bir oyun var dünyada. Bu oyunun içinde biz şeyiz. Solculuk diye bir şey kalmadı. Sosyal demokratlar da işin içine angaje oldu. Onlar da girdiler. Almanya'da geçen bir ay önce de Almanya'daydım. Ben geçen hafta belediye seçimlerinde İşçi Partisi'ne oy verdim. 60 yaşındayım Belçika'da. Burada kullanmıyorum. Her tarafta bir sorun var. Durum çok vahim. Rabbil Alemin Allah bütün insanlığın, ben Türkiye demiyorum, insanlığın yardımcısı olsun. Sistem Şili'deki Sanchez'le, iki koyunu olan Sanchez, garip Sanchez'le yağını sütünü alayım de çoluk çocuğuma yedireyim diyen Sanchez'le benim Van'da, Diyarbakır'da, her neyse Karadeniz'de aynı durumda olan kardeşimi sistem bir yerde buluşturuyor. Tamam mı? Garip, kuraba, Sanchez, Mehmet'i tanımaz, Mehmet Sanchez tanımaz. 15 bin kilometre yol var. Sistem bunları bir yerde buluşturup çatıştırıyor. Olan garip, kuraba, fakir fukara oluyor. Bunun içinde bütün dünya insanları var. Saygılar sunuyorum. Konuşulacak çok şey var. Vaktim yok. Ama pahalılık şu bu. Arkadaşlar 1 lira olan 3 lira oldu. 4 lira olan 8 lira oldu. Yaşıyorum. Dün akşam bir de geldim. Hepinizi seviyorum. Kavgaya gürültüye lüzum yok. Sistem Şili'den Sanchez'le Diyarbakır'dan benim kardeşim Memo'yu cephede buluşturuyor.
satışları, her türlü pislik dünyada dönüyor. Sorun Türkiye sorunu değil. Burada birbirimize girmeyelim, birbirimizi sevelim. Ben hepinizi seviyorum. Kavga yok. Sorun var. Dünyada sorun var. Gençler, gençler. Bazen sokak röportajlarında bu abiyi tanıdım, bunun için durdum. Görüyorum. Arkadaşlar, gençler diyor ki ben Avrupa'ya gideceğim. Ben 37 yıldır Belçika Brüksel'deyim. Arkadaşlar, bu uzaktan konuşmakla olmuyor. Benim 13 yaşındaki kızım 4 tane dili biliyor. Tamam mı? Orta ikiye gidiyor. Burada dili yok, diş yok, meslek yok, şu yok, bu yok. Bu hataya düşmeyin. Perişan olursunuz. Sizin gibi gelenler şu anda sokakta. Allah şahidimdir. Çok perişan. Devlet bunlara bile bile yardım yapmıyor. Neden? Telefonu açıyor Afganistan'a. Diyor ki bak diyor Muhammed, bir elim yağda bir elim balda. Orada Muhammed'i tutamıyorsun Afganistan'da. Onun için Belçika devleti onlara bilerek yardım yapmıyor. Çoğu sokaklarda, çadırlarda yaşıyor. Tamam mı? Aman sakin olun, okulunuza gidin, kavga etmeyin ya. Çok kavga ediyorsunuz be kardeşim ya. Arkadaşlar bak, yanlış anlamayın, övmek için söylemiyorum. 37 yıldır Belçika'dayım. Nerelisin kelimesi kullanılmaz. Belçikalıların arasında sen nerelisin yok. Adamlar akşam 5'te gelir bir kahvede buluşur. Elektrikçi sıvacıya akıl verir. Sıvacı betoncuya akıl verir. Orada buluşurlar. Fazla paramız gitmesin, kendimiz yapalım da para cebimize kalsın diye. Arkadaşlar sokakta kaza yapıyorsunuz, birbirinizi öldürüyorsunuz ya, siz ne yapıyorsunuz ya? Ya sizin sigortanız yok mu kardeşim? Bunu sigorta karşılıyor. E neymiş benim şey bonus yükselecek. E benim nereye yükseliyor Belçika'da kaza yaptığım zaman? Niye kavga ediyorsunuz arkadaş siz ya? Üzülüyorum ülkem adına. Hepinizi seviyorum ya. Biz etle tırnak gibiyiz be kardeşim ya. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi alabiliriz cevap.
Ha, alabilirsin. Hiçbirinde başarı yok. Herkesin gibi. Ay gibi. Halk için kimse düşünce yok. Halkı düşünen yok. Herkes kendi. Şimdi mecliste konuşuyorlar. Ne güzel konuşuyorlar. Sandalye kaldırıyorlar, birbirine hakaret ediyorlar. Arka cephede bir arkadaş. Çay kahve içiyorlar. Anladın mı ben oğlum? Yok yok. Ülke ölmüş, ülke bitmiş. Polisin karnına dayıyorlar. Polisin kafasına dayıyorlar. Polisi vuruyorlar. Nerede bunun polise sahip çıkan?
Ama onu sormuyor ki.
Nerede?
Ama onu sormuyor. Diyor ki muhalefeti soruyor.
O da onun içinde, o da onun içinde. O da onun içinde.
Öyle mi?
Hiçbir partiden memnun değiliz. Kusura bakma. Herkes cebini düşünüyor. Birinin şeyinde Üç kuruşa emekli bekliyor ama emekliye geldi mi 17 bin lira işçiye geldi mi çalışana aman ellerini oğlanlar nereden bulacağız? Kendileri nereden buluyor? 600 milletvekilinin işi ne mecliste? Ne işi var mecliste? Hem emekli maaş alıyorlar hem normal maaş alıyorlar.
Yiyici
Ne işi var? Niye bu adam 17 bin lira aylığıyla nasıl geçinebilecek? 15-20 bin lira kira, ev sahiplerinde vicdan kalmamış. Vicdan kalmamış ya. 17 bin lira maaş alacaksın. 30 bin lira kira vereceksin. 15 bin lira kira vereceksin. Ne yiyecek o adam? Haydi söyle ne yiyecek? Benim yaşım 16 bin lira maaş alıyor. 7 baş nüfusu 45 metrekare evde ben oturuyorum. Nasıl? Vallahi da billahi da bak. Git, git gör isterim. 45 metrekare evde 7 baş nüfusu. Üçü de işitmen gelini. Ama hamdolsun çalışıyorlar. Biri emekli oldu. Birinin de 2 senesi kaldı emekli olmasına. Anlayabiliyor musun? Ben onları yaşım 67. Kocam 70 yaşında, biz onların için ha burayı bekliyoruz. Icıcık da vicdan fikir koyacaklar, vicdan fikir. %25'ten biliyor, onu kaldırdılar. Neye kaldırıyorsunuz? Fakir fukara ne yapacak? Dilenecek mi? Hırsızlık mı yapacak? Onu da yapsak o da suç. Allah onlara düşürmesin. Bak, ıcıcık da başta o koltuklarına vicdan fikir versin. Ha, ıcıcık da vicdan fikir versin. İmamoğlu geldi. Ne yapıyor? Geziyor. Gazetecileri topluyor. Ondan bilmem neleri topluyor. Şimdi dış ülkelerde tip çatıyor. Tip çatıyor. Burada Kiptaş aldı aldı, yıktı. Dinekçilerin eline verdi. Dinekçilerin elindeyiz. Ha.
Abla sen kime oy verdin? Sorması.
Ben.
AK Parti değil mi?
Ya işte bak. Bak ben doğru yolcuyduk. AK Parti gelince ona verdik. Yalan mı söyleyin? Yalan mı söyleyin? Ama bundan sonra yok. Boş atacaksın yok.
Şu anda hepsinin gitmesi lazım.
Oğlum gidemiyorlar ki gide.
600 tane milletvekili var.
İşte diyorum ya 600 milletvekilinin işi ne?
Ne iş yapıyorlar bunlar? Hiçbir şey yaptıkları yok ki.
Hiçbir şey. Çay bedava, kahve bedava, maaş bedava, telefon bedava, altılarında lüküs araba.
Tabii.
Haydi!
Onların özel kalemleri de var. Onlar da para veriliyor.
Geçti borun pazarı süreç nerede zaman geçti zaman. Zaman yok, zaman yok, zaman öldü. İnsanlık öldü.
Bence erken seçim.
Her şey madde.
Erken seçim. Erken seçim.
Erken seçime git.
Mansur Yavaş hazırlansın.
Lan dur dur.
Geçsin devletin başına. Tamam mı? Mansur Yavaş. Hemen hemen hemen.
Erken seçim mi?
Mansur Yavaş.
Ne?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş'ı da istemiyoruz. Şeyde, Ankara'dan da istemiyoruz.
Ama birisi olması lazım başta.
Hiç kimse istemiyor. Onlar Ben olacağım ben.
Birisi olması lazım.
Ankara'ya ne yaptı?
Ankara'ya ne yaptı Allah aşkına bana bir söylesin.
Daha yeni geldi abla, yeni geldi.
Ne mi yaptı Ankara'ya?
He?
Ankara'ya ben 2 ay önce gittim. O yollarını yeniledi. O meydanlarını genişletmiş. Her şeyi yaptı.
Yol benim karnımı doyurmuyor. Benim karnımı doyurmuyor yol.
He.
Yol benim karnımı doyurmuyor.
En azından çalmadı, çırpmadı.
Yok. Yol benim karnım. Ya bak oğlum sen öyle diyorsun da yanlış konuşuyorsun. Anlayabiliyor musun? Çalıp çırpan toprağın altında hesabını verir. Anlayabiliyor musun? Ben de olsam sen de olsan toprağın altında hesabını verecek. Ha, tamam mı oğlum?
Peki.
Teşekkür ederim. Haydi. Haydi haydi.
Teşekkür ederim. Ülkemizdeki muhalefet partilerini başarılı buluyor musunuz?
Heh, şöyle bir şey söyleyeceğim. Kısa keseceğim. <clears throat> Bak önce hani Tayyip olsun, her kim olursa olsun. Tek kelime. Yapıyor, yönetemiyor. Veriyor, kime verdiği belli değil. Merhametinden kaybediyor, yandaş yiyor. Bir. İkincisi, ben Türk'üm, dulum, yetimim var. Ben maaş alamıyorum. Belediye kapısına gidiyorum. Suriyeli benden önce alıyor. Anladın? Hani Tayyip'e söyleyin, buna dikkat etsin. Anladın? Bunu demeye çalışıyorum ben. Şu an ben buraya niye geldim? Temizliğe. Peki turistler nereye geldi? Alışverişe. Vatan kimin? Benim. Bundan 2 sene önce öyle değildi ama. Ben buraya alışverişe geliyordum. Şu an gelemiyorum. Ne demek istediğimi anladın mı? Tayyip de hiç kimsenin ağzını bağlamasın. Her konuşanı içeri atıyor. Onu içeri atacağına teröristi içeri atsın. Burada hırsızı içeri atsın. Aa, millet bir şey dediği zaman, zam dediği zaman içeri atıyor. Onu atmasın içeri. Tamam mı? Ben onu söylerim. Ağzına konuşanı içeri atmasın. Hırsızı atsın içeri. Çıkarmış onu atsın içeri. Anladın? Yapıyorsa yanındaki yandaşa dikkat edecek. Anladın mı? Kime ne verdiğini bilecek. Benim yetim hakkı değil ekmeksiz kalmak. Benim hakkım değil. Ciğerim yarım. Hem geziyorum hem temizlik yapıyorum. Hayata bak. Ama dön bir bak. Yabancıya bak ya. O alıyor, ben alamıyorum. Az alıyorum. Bunu takip etsin. Sadece oy zamanı çıkıp da oy oy demesin. Kusura bakmasın. Bu saatten sonra makarnayla kandıramazlar. Tepeye de araba atsa kimse vermez. Kusura bakmasın yani. Ben bunu söylüyorum, bunu söylüyorum. Ben hakkımı istiyorum kardeşim. Benim hakkım Suriye veremez o. Benim dul paramı kestiler. Çocuğun parasını kestiler. Ben temizlik yapıyorum. Ben hakkımı istiyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Hiçbirinin cebinde para yok şu an. Kusura bakma. Alışveriş yapacak parası yok. Ekmek alacak paramız kalmadı. Ev 3 liradan 15'e çıkmış. Bunları takip etsinler ya. Her şeyi durduruyor ya. Artık şu yabancı gezmeyi bıraksınlar. İsrail'miş. Zaten İsrail Allah belasını versin de. O ülkelere geziyor. Vay şu ülkede bir sıkıntı var. Oradan geziyor. Burada savaş olmuş. Polis ölüyor. Biz Tayyip'i Kataristan'dan getiriyoruz. Ya dursana bir ülkende. Ne var bir sokağa dökülsene. Aç mıyız, susuz muyuz? Sana ne Kataristan'dan? Sana ne Kataristan'ın halkının fakirliğinden? E ben fakirim. Onu araştırın. Ben kötü demiyorum. Yönetemiyor kardeşim. Yapıyor, yönetemiyor. Dinle adaleti karıştıramaz.
Ben merhamet ediyorum, birine veriyorum ama öbürü aç kalacak. Sade yandaş yok. Siz de böyle konuşun abim. Hepiniz teşekkür ederim. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.
Doğru, ben bu kadar söylerim. Doğru veya yalan.
Ülkemizdeki muhalefet partilerini başarılı buluyor musunuz?
Maalesef başarılı bulamıyorum. Yani özellikle CHP'nin başındaki Özgür Özel pasif kalıyor. Yani şu anda o var. Mesela şimdi Devlet Bahçeli dedi ki Abdullah Öcalan dedi meclise getirelim. Buradan onu kınıyorum. Devlet Bahçeli yani öyle geliyor bana. Yoksa böyle bir şey söylemez. Buna ilgili muhalefet lütfen gerekeni yapsın hemen. Biz hani Türk vatandaşı olarak mecliste terörist başını görmek istemiyorum. Bu hepimizi rencide ediyor. Ayrıca şehitlerimizin kemikleri sızlıyor. Tamam mı? Eğer Türkiye örgütten buluşacaksa bunu gidip ne bileyim Oslo'da orada burada yapabilir. Ya da gider İmralı'da şeyle görüşebilir. Ona bir şeyimiz yok. Devletin, hükümetin terörist başıyla görüşmesinde biz şey görmüyorum. Gitsin İmralı'da ondan görüşsün. Hani kandıracaksın ama kalkıp da sen meclise onu çıkaracaksın sonra affedeceksin. Öyle bir şey yok. Onun için ve derhal erken seçimin gelmesi lazım ülkeye. Yani şu anda her saniye vakit kaybediyoruz. Parlamenter sisteme geçmemiz lazım. Bir başbakan olması lazım. Tekrar devlet kurumlarının böyle liyakatlı kişilerin gelmesi lazım kurumlara. 600 tane milletvekili var. Bunlar ne iş yapıyorlar? Her biri dünyanın parasını alıyorlar. Gerek yok. Muhtarlar. Bunlar ne iş yapıyorlar? Bunlar da gerek yok. Bunların hepsinin kaldırılması lazım. Bunlar hep devlete yük. Şatafattan vazgeçmeleri lazım. Şatafat bunları bitirdi. Şatafat bunları bitirdi. Mesela şimdi Erdoğan sarayda yaşıyor. Ne gerek var kardeşim? Gitsene Çankaya'ya. Şimdi benim halkım bu durumda olsa ben Çankaya'da yaşarım. Sarayı kapatırım. Haksız mıyım? Yani bunların aklını başına alması lazım. Hükümetin de aklını başına alması lazım. Millet yani bakıyoruz kiralar bak 3 ay sonra benim kiram 20 bin lira olacak. Ne olacak peki? Hadi diyelim benim durumum iyi. Durumu olmayan insanlar hep sokağa dökülecekler. Ne yapacaklar? Bak almış başını gidiyor. Bebek ölümleri. Yani artık Türkiye yani daha kötü bir yola gidiyor. Yani hükümetten isteğimiz bunlara önlem alsın. Dün akşam işte TUSAŞ'a saldırı yapıldı. Orada bir bekçi vardı. Bekçi ya koskoca TUSAŞ'ın önünde bir bekçi mi olur Allah'ını seversen? Orayı özel hareketi koruması gerekmiyor mu? Orada uçak üretiyorsun yani savaş uçağı, Kaan, İHA üretiyorsun, uzaya gönderdiğimiz şeyler üretiliyor orada. Koymuş orada bir tane bekçi. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Sonra o adamlar elini kolunu sallaya sallaya Ankara'ya nasıl girdiler? O kadar otomatik tüfeklerle beraber, uzun namlulu silahlarla beraber. Bunların hepsini yani hükümetin kendine bir çeki düzen vermesini istiyoruz. Ve derhal erken seçim gelsin. Ve senin dediğin gibi tekrar muhalefet pasif kalıyor. Özgür Özel de kendine bir çeki düzen versin. Mansur Yavaş hazırlansın. Cumhurbaşkanlığı adayı olsun.
Ülke parlamenter sisteme geri dönsün. Tek adam rejiminin bizi getirdiği ortada yani. Biz tek adam yani 2018'de Türkiye bu kadar kötü değildi. Ne zaman ki Erdoğan'a başkanlık şeysi verildi, ondan sonra Türkiye yavaş yavaş kötü duruma düştü yani. Ekonomik olarak zayıf duruma düştü. Ne yaparsa yapsınlar şu anda düzeltemiyorlar. En büyük paramız 200 lira, bir kilo et alamıyoruz yani. Ya düşünebiliyor musun? 200 liraya bir kilo et alamıyoruz. Ben 2006'da 6 liraya 7 liraya 5 kilo ayçiçek yağı alıyordum. Düşünebiliyor musun? 6 liraya 5 liraya yani. 5 kilo. İşte 30 liraya çeyrek altın alıyorduk. Şu anda çeyrek altın oldu. 5200 lira oldu. Peki ne olacak bu işin sonu? Yani hep millet diyor ki Türkiye'de bir %20'lik bir kesim var. %30'luk bir kesim var. Zengin, durumları iyi. Ama geri kalan %70'inin durumu kötü yani. Böyle olmaz. Derhal hükümetin aklını başına alması lazım. Recep Tayyip Erdoğan'ı. Dünyada bir savaş var. Biz NATO ülkesiyiz. Şunu da söylemek istiyorum. İsrail bize saldıramaz. Kesinlikle saldıramaz. Çünkü biz NATO ülkesiyiz. Ama birkaç gün önce bakıyorum Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki <clears throat> bir gece ansızın İsrail'e girebiliriz değil mi? Ondan sonra ne dedi? Dedi ki İsrail bize saldıracak dedi. Çelişiyor birbirinden yani. Onun da yani bir şey söylerken düşünmesi lazım. Düşünerek söylesin. Biz bir NATO ülkesiyiz. Amerika'nın yanında hani bana sorarsanız şu durumda Amerika'nın yanında yine yer almamız lazım. BRICS'e girmememiz lazım. Çünkü biz bir NATO ülkesiyiz. NATO'dan yarın çıkarsak bizi bombalayabilirler. Doğru mu? NATO ülkesi bombalayamazlar bizi. Onun için size demek istediğim enflasyon düşürsün, aklını başına alsın hükümet, ekonomi düzeltsin, başka bir şey istemiyoruz ondan.
Ülkemizdeki muhalefet partilerini başarılı buluyor musunuz?
Muhalefet partilerini başarılı bulmuyorum. Neden bulmuyorum? Çünkü başarılı olsalardı bugün iktidara alternatif olurlardı. Ve bugün halkımız bu durumda olmazdı. Muhalefet partileri halkımıza güven vermedikleri için halkımız kendilerine yeterince oy vermiyor ve iktidar olamıyorlar. Halbuki dünyanın neresinde böyle ekonomik kriz, bu tip sıkıntılar, adaletsizlikler olması halinde iktidarlar değişir. Ama bizim ülkemizde maalesef halkımız yanlış yerlere oy verdiğini düşünüyorum. Yani bu kadar adaletsizliğin, bu kadar hukuksuzluğun, bu kadar ekonomik gerilemenin olduğu bir ülkede iktidarın değişmesi lazım. Ama maalesef ülkemizde değişmiyor. Bu da halkın maalesef çok ileri derecede aydın olduğunu düşünmüyorum. İleri görüşlü olduğunu düşünmüyorum. Burada tabii muhalefet partilerinin de yanlış politikalarının da etkisi var. Ama halkın da yanlış kararlar verdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla yani muhalefet partilerini özet olarak başarılı ben bulmuyorum yani. Halka güven vermiyorlar.
Vermiyorlar. Yani halka güven verselerdi bu halk onları da iktidara getirirdi. Ama herhalde bundan sonra gelebilirler diye düşünüyorum yani. Bundan sonra gelebilirler.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.